Merhaba sevgili arkadaşlar, Bizim Okul Eğitim kanalından hepinize sevgiler, saygılar. 5. sınıf matematik ders kitabı 2. kitap sayfa 107, etkinlik 8. Yandaki televizyon ekranında bir ürüne ait memnuniyet anketinin sonuçlarını yansıtan daire grafiği paylaşılmıştır. Verilen daire grafiğini inceleyerek hatalı olup olmadığını bulalım. Öncelikle buradaki verilen yüzdelerin toplamı 100 olması gerekiyor. 15, 20, 20 de burası 40, 40 da burası 80. Toplam 105 olduğundan bu grafiğimiz yanlış oluşturulmuştur. İkinci örneğimize bakalım. Ünlü bir telefon şirketi yeni çıkaracağı telefon modeline ait rengi belirlemek için anket yapmış. Sonuçlar burada verilmiş. Yapılan anket sonucuna göre en fazla tercih edilen iki rengin hangisi olduğunu belirleyelim. Evet, buradaki anket sonucuna en fazla tercih edilen iki renkten birisi buradaki en fazla olan gece siyahı. Gece siyahı. Diğer rengimiz ise metalik gümüş. Ya da arkadaşlar bakın burada burası en fazla kesin, ancak metalik gümüş ile duman mavisinin hangisinin fazla olduğunu net göremiyoruz. Buna duman mavisi de yazabiliriz. Buradaki hata grafik yanlış oluşturulmuş. Buradaki sütunların karşılık gelecek sayıları net olarak verilmediği için yanlış yorumlanabilir. Bu iki rengi belirledikten sonra karşılaştığınız zorluğu belirtelim. Evet, biraz önce söylemiştim arkadaşlar. Hangisinin en fazla, hangisinin en az olduğunu anlamak, hangisinin ne kadar kişi seçtiğini net olarak burada gözükmediği için arkadaşlar yanlışlık yapılmıştır. Sayfa 108 ölçme ve değerlendirme soruları. Salgın hastalıklar toplum sağlığını tehdit eden ciddi durumlardır. Bu tür durumlarda duyarlı olmak hem bireysel hem de toplumsal sağlığın korunmasına kritik rol oynar. Burak sağlık araştırma yapmakta ve yaşadığı dönemde ortaya çıkan bir salgın hastalıkla ilgili araştırma yapmak istemektedir. Burak'ın yapacağı araştırmaya ait anket soruları aşağıdakilerden hangisi olamaz? Bana bunu sormuş. Evet, anket sorusu için arkadaşlar bu salgın sizce neden kaynaklı olabilir? Bu salgın hastalık gündelik hayatınızı nasıl etkiledi? Bu salgın hastalıklara nasıl mücadele edebiliriz? Kaç tür salgın hastalık vardır? Evet, burada neden kaynaklandığı anket sorusu olabilir.
Gündelik hayatımızı nasıl etkilediği olabilir. Nasıl mücadele ederiz olabilir. Ancak kaç tür salgın hastalık var? Bununla ilgili bir anket sorusu olamaz. Cevabımız D şıkkı. İkinci soru. Doğadaki atıkların geri dönüşümü, çevrenin korunması ve sürdürülebilir bir gelecek için bilinçli bir şekilde hareket etmemizi gerektirir. Aşağıdaki grafikte bir sınıfta geri dönüşüm için toplanan atıkların türleri ve bunların sayıları verilmiş. Buna göre hangisi doğrudur diye sormuş. Plastikler pillere göre 20 tane az toparlanmıştır. Bakalım. Plastik 16, teneke 10, pil 38, pet şişe 54, kağıt ise 34. Plastikler 16, pillere göre 20 az. 38'den 16 çıkarttığımız zaman 20 olmaz. 22 olur arkadaşlar. Bu yanlış. Toplanan tenekeler pet şişelerden 44 fazla. Pet şişe 54, teneke 10, 54'ten bakalım yanlışlık yaptık mı? Evet. Toplanan tenekelerdi. Tenekeler 10, pet şişelerden 44 fazla. 44 fazla değil, 44 az arkadaşlar. Fazla değil, eksik. Bu da yanlış. Toplanan kağıt ve tenekelerin toplam sayısı, kağıtların sayısı 34, tenekelerin sayısı 10, toplamı 44. Pil ve plastiklerin toplam sayısından plastik 16, pil 38, burası 54 yaptı. Pil ve plastiklerin toplam sayısından 10 tane fazladır. 10 tane fazla değil, eksiktir. Bu da yanlış. Bu sınıfta en çok toplanan atık türü pet şişedir. Evet, baktığım zaman en çok atık pet şişedir. Cevabımız D şıkkı. Sayfa 109, 3. soru. İstatistiksel araştırmanın sonuçlarından objektif bir şekilde çıkarım yapabilmek oldukça önemlidir. Buna göre aşağıdaki verilen sonuçlara yönelik yorumlardan hangisi objektiftir? Bir araştırmada belirli bir grubun belirli bir markayı tercih ettiği tespit edildi. Bu markayı seçmeyenler bu modayı anlamayan kişilerdir. Bu nedenle onların tercihi önemsizdir. Evet, bu yanlış bir yorum arkadaşlar. Objektif bir yorum değildir. Bir araştırmada belirli bir grup insanın belirli bir müzik türünü sevdiği tespit edildi. Bundan sonra yapılacak müzik çalışmalarının hepsi sevilen bu müzik türünde olmalıdır. Bu da yine objektif bir değerlendirme değildir. C. Bir araştırmada belirli bir grubun belirli bir sosyal aktiviteyi tercih ettiği tespit edildi. Yorum, bu gruptaki kişilerden farklı bir sosyal aktivite tercih eden olmamıştır. Bu da yine objektif bir değerlendirme olmamış. Bir araştırmada belirli bir grup insanın belirli bir hobiyi benimsediği tespit edildi. Yorum, insanlar farklı çevrelerde yetişir ve bu hobiyi benimsemeyen insanlara göre de aktiviteler düzenlenmelidir. Evet, objektif bir değerlendirme olmuş. Cevabımız D şıkkı. 4. Aşağıda TÜİK'in yapmış olduğu hane halkı nihai enerji tüketim istatistiklerine ait bir bölüm daire grafiğinde verilmiştir. Burada alan ısıtma, aydınlatma ve ev elektrikleri, su ısıtma, pişirme ve diğer olarak verilmiştir. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplandıralım. Hanelerde enerji en fazla hangi amaçla kullanılmıştır? Buradaki oran olarak en fazla %65 ile ısıtma amaçlı kullanılmıştır. B. Verilen grafiği inceleyerek grafikteki enerji tüketim amaçları, evinizdeki enerji kullanım amaçlarını karşılaştırın. Evet, aynı bizim evde de en fazla ısıtma gideri mevcuttur. En fazla enerji ısıtma için kullanılır. Sayfa 110. Aşağıdaki grafiklerde Türkiye Cumhuriyeti Tarım ve Orman Bakanlığı'na Orman Genel Müdürlüğü'nün Türkiye Orman Varlığı 2020 ve 2022 yılları verileri verilmiş. Buna göre soruları cevaplandıralım. Hangisi yanlıştır? Türkiye'de en fazla alanda bulunan ağaçların türleri değişmemiştir. Evet, burada meşe, kızılçam, karaçam, kayın, ardıç olarak verilmiş. Evet, aynı türler olduğu için değişmemiş. Doğru. Her iki grafikte de kayın ağacı kızılçam ağacına göre daha az alanda. Kayın, kızılçam, kızılçam burada daha fazla. Burada da yine kızılçam kayından fazla. B şıkkındaki yorum da doğru. C. 2020 yılında ardıç dikili alan 2022 yılındaki dikili alandan fazladır. 2020'de ardıç 402.522 iken 2022 yılındaki ardıç dikili alan 945.660 olmuş arkadaşlar. Bu bilgi yanlış. D. Ardıç ağacının bulunduğu alan diğer ağaç türlerine göre daha azdır. Evet, burada alandan bahsedeceğim arkadaşlar. Bu da yanlış. Yalnız burada dikkat ettiyseniz ardıç 402.000, burası 945.000. Ancak şekiller bunu desteklemiyor arkadaşlar. Bakın burası 500.000. 500.000'den fazla bir şeklimiz var. Bu sayılar arkadaşlar ters verilmiştir. Burası 402.000 olacak. Burası 945.000 olacak. O zaman arkadaşlar burasını doğru olarak kabul edebiliriz. O zaman cevabımız arkadaşlar D şıkkı yanlıştır. Altıncı soru. Ahmet verilen grafiği inceleyerek aşağıdaki yorumları yapmıştır. Hangileri doğrudur? 2022 yılında meşe dikili alan 2020 yılına göre artmıştır. Evet, meşeye bakalım. Meşe 2 milyon 773, meşe 2 milyon 666, 2022 yılında 2020'ye göre artmış. Doğru. 2020 yılındaki kızılçam dikili alan 2022 yılındaki kızılçam dikili alandan azdır. Bakalım 2020 kızılçam 3 milyon 407 bin, 3 milyon 578 bin. Bu da yine doğru. 3. 2022 yılındaki kayın dikili alan 2020 yılındaki karaçamdan fazladır. 2022 kayın 1 milyon 634 bin. 2020 neydi arkadaşlar? Diğeri unuttum. 2020 Karaçam. 2020 Karaçam'a bakalım. 2 milyon 830 bin. Bu bilgi yanlış. O zaman cevabımız arkadaşlar 1 ve 2 doğru, B şıkkı. 7. soru sayfa 111. Defne sınıf arkadaşlarının okul dışında yaptıkları bazı etkinlikleri araştırarak sonuçlarını sıklık tablosunda göstermiş. Defne'nin araştırma sorusu ne olabilir? Okuldan sonra hangi etkinlikleri yapıyorsun ya da hangi etkinliklere vakit geçiriyorsun şeklinde olabilir. Ve bu araştırma sonucunda elde edilen verileri uygun bir görselleştirme aracıyla özetleyelim. Evet, burada bunu sütun grafiğiyle de gösterebiliriz arkadaşlar. Hemen şöyle gösterelim. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 şeklinde devam ediyor. Hemen şekillerimize bakalım. Kitap okumak 6'ydı. Kitap okumak. Buraya da kitap okumak yazabiliriz. Kardeşle oyun oynamak 4. Burada kardeş. Bisiklet 3. Bisiklet. Futbol 7. Hatta şöyle içine de yazabiliriz. Futbol. Resim yapmak 2. Resim yapmak 2. Genel ağda oyun oynamak 6. Evet. Genel ağ oyun. Arkadaşlarla buluşmak 3. Buluşma. Ve son olarak alışveriş merkezi 2. Buraya da AVM yazdım arkadaşlar. Bu şekilde görselleştirmiş olduk. C'de elde edilen verileri oluşturduğumuz görselleştirme aracında dikkat alarak yorumlayalım. Evet, burada en çok ne var arkadaşlar? En çok futbol oynama var. En az ise AVM, en az ise alışveriş merkezine gitmek ve resim yapmak var. Sayfa 112. Bir sınıftaki öğrencinin en sevdikleri yiyeceklerle ilgili yapılan bir araştırma sonucu verilmiş. Buna göre sorularımızı cevaplandıralım. Araştırma sorusu ne olabilir? En sevdiğiniz yiyecek hangisidir? Ve sıklık tablosundaki verileri istediğiniz bir grafik türüyle gösterelim. Bunu sütun grafiğiyle de yapabiliriz. Yine benzer bir şekilde şöyle gösterelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 şeklinde devam ediyor. Yaprak sarma 6. Evet, şöyle sarma. Ispanaklı börek. Şöyle ıspanaklı börek. Islak kek 3. Evet, ıslak kek 3. Pişi 7. Pişi 7. Pide lahmacun 2. İçli köfte 6. İçli köfte. Tost 3. Sütlaç 2. Evet, bu şekilde tablomuzu oluşturabiliriz. 9. Muhtar Mustafa Bey köy halkının öğrenim durumuyla ilgili bir araştırma yapmak istemiş. Buna göre sorularımızı cevaplandıralım. Yine benzer bir soru, buradaki grafiğimize bakarak araştırma sorumuz acaba ne olabilir? Hangi okuldan mezun oldunuz? Lise mezunu kaç kişi vardır? Bakalım lise arkadaşlar. Lise mezunu 80 kişi vardır. İlkokul mezunu olan kişi sayısı yani 30. Üniversite mezunu olan kişi sayısından kaç fazladır? Üniversite 10. 30 eksi 10 20 fazladır. Ortaokul mezunu olan kişi sayısı ile yani 40 ile lise mezunu olan kişi sayısı 80. 80 eksi 40 cevabımız 40 azdır. De bu araştırma ile ilgili nasıl yorumlar yapılabilir? Evet, baktığımız zaman arkadaşlar nasıl yorumlayabiliriz bunu? En fazla kişinin lise mezunu olduğunu anlayabiliyoruz. En az kişinin ise üniversite mezunu olduğunu anlayabiliriz. İşte ortaokul mezunu olan sayısı ilkokuldan fazla, İlkokul mezun sayısı üniversiteden fazla şeklinde farklı yorumlar da yapılabilir. Sayfa 113, 10. soru. Yanda verilen nokta grafiği bir araştırma sonucunda elde edilen veriler oluşturmuştur. Her nokta bir adet içeceği temsil ediyormuş. Bu araştırmaya ait araştırma sorusunu belirleyip yazalım. Evet, ne olur? En sevdiğiniz içecek hangisidir? En sevdiğiniz İçecek hangisidir sorduk. B. Oluşturduğunuz araştırma sorusuna göre bu grafiği yorumlayalım. Katılımcılar en fazla sütü, en az şalgamı sevmektedir. En fazla süt, en az şalgamı severler. C. Nokta grafiğindeki verileri sütun grafiğiyle görselleştirelim. Evet, hemen şöyle sütun grafiğimizi oluşturalım. Şöyle 1, 2, 3, 4, şurayı biraz daha uzatırsak 5 olarak düşünelim. Şalgam 2 idi. Evet, burası şalgam. Meyve suyu 4. Meyve suyu. Süt 5. Ayran 3. 11. Yandaki grafik bir mağazanın elinde kalan ürünlerin beden ölçümlerini dağılımını gösteriyor. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplandıralım. Buradaki grafikte beden ölçülerinin dağılımı verilmiş. Bu mağazada en çok hangi ürün bedeninde var? Bu mağazada en çok küçük bedende var. Küçük beden var. Bu mağazada en az ürün hangi bedende var? En çok %50 küçük bedende, en az da %10 çok büyük beden en az. Çok büyük bedene ait kalan ürün sayısının toplam ürünlerin kaçta kaçı olduğunu kesirle gösterelim. Buradaki çok büyük beden %10. Tüm ürün 100. Burada yüzde olarak %10. Bunu kesire çevirdiğimiz zaman arkadaşlar sadeleştirelim. 1 bölü 10 olarak gösterebiliriz. Kitap sayfa 116. Hazır mıyız? Aşağıdaki işlemlerde verilmeyeni bulalım. Evet, birinci işlemimize bakalım. Bir toplama işlemi var. Normal toplama işlemi yapalım. 9, 1 daha 11, 11, 1 elde var 1, 6, 4 da 10, 1 de elde 11, 11, 1 elde var 1, 7, 4 da 11, 12, 1211. B'ye bakalım. Buradaki toplananlardan birisi yoksa arkadaşlar ben 489'dan 256 çıkarak bulabilirim ya da normal bir toplam işlemi düşünerek 6'nın üzerine kaç eklersem 9 olur? 3, 6, 3 daha 9. 5'in üzerine kaç eklersem 8 olur? Yine 3, 5, 3 daha 8. 2'nin üzerine kaç eklersem 4 olur? 2. C'ye geçtik. Burada da yine aynı mantık arkadaşlar. Kaçın üzerine 1 eklersem 8 olur? 7. 7, 1 daha 8. Kaçın üzerine 2 eklersem 4 olur? 2. 2, 2 daha 4. Kaçın üzerine 5 eklersem artık sayı bittiği için 13. Burası da 8 olacaktır. Ç'de normal çarpmamız var. 6 kere 5 30. Elde var 3. 2 kere 6 12. 3 elde 15. Elde var 1. 6 kere 1 6. Cevabımız 750. D'ye baktık. Burada 278'de kaç çarparsak 1112 yapar. 1112'yi 278'e böldüğümüz zaman arkadaşlar kaç çıkar? Burası 4 çıkar. Sağlamasını yapalım. 4 kere 8 32. Elde var 3. 4 kere 28 31. Elde var 3. 2 kere 4 8. 3 de 11. Cevabımız doğru. E'ye bakalım. Burada da 5772'yi 52'ye böldüğümüz zaman arkadaşlar sonucumuz 111 çıkar. Ben yukarıdaki işlemlerde verilmeyeni bulduktan sonra bu işlemleri örnekteki gibi eşittir sembolü kullanarak yazalım. Yani 742 artı 469 eşittir 1211. B 256 artı 233 eşittir 489. C 827 827, şöyle tekrar yazalım, 827 artı 521 eşittir 1348. Ç 125 çarpı 6 eşittir 750. D 278 çarpı 4 eşittir 1112. E 111 çarpı 52 5772. 2. Bir toplama işleminde toplananlar ile toplam arasındaki ilişkiyi ifade edelim. Evet, bir toplama işleminde toplananlar ile toplam arasındaki ilişki nedir? Toplamı nasıl buluruz arkadaşlar? Toplamı bulmak için toplanan iki sayı toplanır. Ya da diğer bir ifadeyle toplanan sayılardan birini bulmak istiyorsak da tam tersini toplamdan toplanan sayıyı çıkartarak diğer toplanan sayıyı bulabiliriz. Üçüncü soru, bir çarpma işleminde çarpanlar ile çarpım arasındaki ilişki nedir? Çarpanların çarpılması sonucu çarpım oluşur. Eğer burada çarpanlardan birisi verilmediyse çarpımı biz diğer çarpana bölerek bulabiliriz. Eğer çarpanlardan birisi 1 ise arkadaşlar bizim sonucumuz değişmez. Sonucumuz direkt çarpanın kendisidir. Eğer çarpanlardan birisi 0 ise sonuç 0'dır. 4. Elif'in 12 kalemi vardır. Elif'in kalem sayısının 3 katının 5 fazlası kaça eşittir? Evet, 12 kalem varmış. Kalem sayısının 3 katı derken önce 12 ile 3'ü çarpıyorum. 36. Daha sonra bunun 5 fazlası dediği için 36'nın üzerine de 5 ekliyorum. Cevabımızı 41 olarak buluyorum. Elif'in 12 kalemi vardır. Elif'in kalem sayısının 5 fazlasının 3 katı. Burada dikkat edelim. 12'nin 5 fazlasını alıyorum. 17. Daha sonra bunun 3 katı dediği için 17 çarpı 3. Cevabımız 51. C'ye geçelim. Yukarıdaki iki soruyu inceleyerek sonuçların farklı olmasının nedeni nedir? Birisinde önce katını alıyoruz, sonra ekliyoruz. İkincisinde ise arkadaşlar önce ekleyip eklediğimiz sayının katını aldığımız için arkadaşlar sonucumuz bakın daha büyük bir sayı çıkıyor. Sayfa 117. Toplamı 24 olacak şekilde 5 farklı doğal sayı çifti vererek aşağıya yazalım. Evet, 24 olacağı için arkadaşlar örneğin burayı ben birinci toplamı 2 desem ikincisi 22 topladık 24. Ya da buna 4 desem buraya 20 derim yine 24. Buraya 10 desem 14 topladık 24. Buraya 15 desem burası 9 24. Buraya 23 desem burası 1 topladık 24. Daha farklı şekilde de yapabilirsiniz. B. Yazdığınız sayı çiftlerindeki iki toplananın artış ve azalış miktarları arasındaki ilişkiyi belirleyerek ifade edelim. Burada sayı çiftlerinden toplananlardan birinin artışı ile diğerinin azalışı arasında aynı ise sonuç değişmemektedir. Örneğin burada birinci toplanan 2 idi, ikinci toplanan 22, birinci toplanan 4'e çıktı bakın. Bu 2 arttı. Bu sefer burası 2 azaldığı için sonucumuz yine değişmedi. İkinci soru. Buradaki işlemleri yapıp eşleştirmemizi yapalım. 25 artı 32 burası arkadaşlar 57. 48 11 topladık. Burası 59. 12 önce parantez için yapıyoruz. 12 ile 15 topladık. 27. 27'nin üzerine 21 ekliyorum. Burası da arkadaşlar 48. 26 ile 38 topladım. 50, 64. 64'ün üzerine 52 ekliyorum.
6, 116 ve son soru 62 ile 19 topluyorum. 81. Bu tarafa geçtik. 38 ile 15'i topladık. 30, 40, 53. 19, 62'yi topladık. 81 zaten eşleştirdik. 32 ile 23 topladık. 57. Bakın burada 57 olduğu için eşleştirdik. 15 ile 21'i topladık. 36. 12 daha ekledik. 48 eşleştirdik. 38 ile 52'yi topladık. 50, 80, 90, 90 artı 26, 116 eşittir 116. Eşleştirdik. 48 ile 11 topladık. 59. O da burada eşleştirmiş olduk. Burası arkadaşlar boşta kaldı. Sayfa 117 3. soruyla devam edelim. Buradaki yine eşitlikleri bulmamız gerekiyor. 42 ile 27'yi topladık arkadaşlar. Burası 69, 91, 77. Buraya geldik. 34, 53, 87, 105, 69, 90. Evet, burada eşleme yaptık. 91 var mı? Yok. 77 neresi arkadaşlar? 77, özür dilerim. Burası 87 olacak arkadaşlar. 87 eşleştirdik. 91. Burası 91. Hemen eşleştirdik. Burası boşta kaldı. Burada arkadaşlar diğer mantık. 42, 27, 22, 47. Burada bakın birinci toplanan 42, 22, 20 azalmış. Buradaki ikinci toplanan 20 arttığı için sonuç değişmiyor. 73, 18, 73, 13'e düşmüş. 60 azalmış. Burası da 60 artmış. 78 olmuş. Toplananlardan birisi ne kadar artıyorsa veya azalıyorsa diğeri de bunun tam tersi oranında değişiyorsa arkadaşlar sonucumuz değişmez. Sayfa 118. Bir okulun düzenlediği spor şenliğinde halat çekme oyunu oynanacaktır. Oyunun adil olması için iki takımın toplam kütlenin eşit olması kuralı getirilmiştir. Bu eşitliğin kontrol edebilmesi ve oyuncu değişikliklerinde bozulmaması için her bir oyuncunun kütlesi oyundan önce tartılarak kıyafetine yapıştırılmıştır. 5A sınıfı takımdaki öğrencilerin kütleleri 42, 35, 32, 54 ve 48 kiloymuş. 5B'de yine aynı şekilde verilmiş. İki takımda da sakatlık veya yorgunluk durumunda değişiklik yapılmaması için 3'er tane yedek oyuncu vardır. Her iki takım da eşit şartlarda oyuna başladığına göre aşağıdaki soruları cevaplandıralım. 5A sınıfı takımında 35 ve 48 kiloya kitleye sahip öğrenciler ilk oyunda yoruldukları için ikinci oyuna katılmak istememişlerdir. Bu öğrencilerin yerine 38 ve 45 kilo kütleye sahip Yedek oyuncular dahil olmuştur. Hesaplama yapmadan bu değişikliğin kurala uygun olup olmadığını belirleyerek nedenini açıklayalım. Evet, burada 35 ve 48 çıkıyor. Yerine 38 ve 45 geliyor. Evet, bakalım arkadaşlar. Birinci toplanan 35'ti. 38'e çıktı. Artı 3 arttı. İkinci toplanan 48'den 45'e 3 azaldığı için arkadaşlar bunlar birbirini götürüyor ve bizim toplam sonucumuz yine eşit kalıyor. 5B sınıfı takımında ise 56 ve 30 kilogram kütleye sahip öğrenciler ilk oyunda yoruldukları için ikinci oyuna katılmak istememişlerdir. Buna göre dahil olacak iki öğrencinin kütleleri kaçar kilogram olabilir? Nedenini açıklayalım. Evet, burada 56 ve 30 çıkıyorsa arkadaşlar, örneğin birinci öğrencim 56 ise atıyorum bunu 46 kilogramlık bir öğrenci gelirse bunun yerine burası 10 kilo azaldığı için diğeri de 10 kilo artmak zorunda. Burası da 40 kilo bir öğrenci gelebilir.
Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.